Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda birazcık Türk borsasından bahsedeceğim. Sonra herkesin merakla beklediği AZTEK ne olur, yeni haftada neler yapar? Çok kısa da HKTM'den ve Barma'dan bahsedelim. Türk borsası 3000'in üzerine yerleşti. 3000 hedefimiz zaten vardı ama bu kadar hızlı bir şekilde olacağını düşünmemiştim. Yabancılar Türk borsasına girmeye başladı. Seçim öncesi bir ralli bekliyorduk. O ralli başladı mı yoksa bu erken seçimi mi fiyatlıyor piyasa? Birazcık bunlara bir odaklanalım. Kısaca Barem'den başlayalım. Son videomda, yaptığım son videoda Barem'in aslında buralardan alış fırsatı verebileceğini, bu fiyatların ucuz olduğunu söylemiştim ki hemen günü de %2, hatta gün içinde daha da fazla, %2'den de bir tık fazla kar bıraktı. Bundan sonrasını bir bilançoyu bekleyeceğiz. HKTM ile ilgili de çok konuşmaya gerek yok. Tavanda deli gibi alım var. Satıcı çok az. Yeni bir halka arz da şu an olmadığı için arkadaşlar HKTM'de de bence bir sorun yok. Son videomuzda Aztek'in kesin tavan olur diyememiştim. Zaten bu videoda kesin konuşmuyorum. Hepsi benim kendi görüşümdür. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama Aztek ile ilgili ben satış yapmayı düşünmediğimi ama bir tık tavanı bozabileceğinden bahsetmiştik. Bir iki kere tavanı bozmasına rağmen hem küçük yatırımcının hem de kurumsalların talebiyle Aztek'te tekrardan tavan gördü ve tavanda da 4,5 milyon, 4 milyon gibi bir emirle şu an bekliyor. Genel kanıda baktığımda, böyle Twitter'da baktığımda da insanların, bireysellerin yine alım yaptığını ve aslında pazartesi içinde olumlu olduklarını görüyoruz. Aslında riskli piyasalar için zor bir hafta geçti diyebiliriz. Dolar endeksi yine zirveye doğru çıkmaya başladı ve birazcık fincan kulpa anımsatan bir grafik de bizleri bekliyor. Tekrardan buraları kırdı ve yani teknik olarak bakınca da sanki şurada bir 110'ları da tekrardan kırabilir gibi bir Eylül'de de Fed'in faiz arttıracağını düşünürsek yeni rekorlara gidebilir gibi görünüyor dolar endeksi. Yabancı borsalar cuma günü kötü kapadı. Ama bu kötü kapamaya rağmen Türk borsası çok tınlamadı. Yoluna gümbür gümbür devam ediyor. Peki Türk borsası ne olur? Artık alım yaparken bir tık dikkat etmemiz gereken zamanlar olsa da bilançolar muhteşem geldi. Ben hala Türk borsasının ucuz olduğunu ve 3000 üzerinde de bir miktar takılabileceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Aztek'e gelirsek arkadaşlar, Aztek'te dediğim gibi sonradan emirler çoğaldı. 4 milyondan fazla bir emir var. Aynı zamanda Aztek'le ilgili güzel de bir haber var arkadaşlar. Fortune 500 sıralamasında 475. ile 475. sırada yer aldı 2021 listesinde ve satış ve ihracat rakamları dikkat çekti. Zaten bunu halka arz kısmında da söylemiştik ve ne demiştik Aztek'le ilgili? Temettü hissesi, eğer temettü hissesi olabilecek bir Potansiyeli var demiştik. Şimdi bir hisse halka açıldıktan sonra sahiplerinin bu hisseyi sahiplenişi önemlidir. Yani hissedarlarını ortak olarak mı görüyor şirket sahipleri, yoksa parayı aldık tamamdır temiz faizsiz bir kredi olarak mı bakıyor? Burada şirket isimleri verebiliriz. Biliyorsunuz ki bazı şirketler var hiç yatırımcısını tınlamaz. Hisse de bu yüzden hak ettiği değere, temel değerlere birazcık karşı çıkar aslında, karşı gelir. Bazı şirketler de vardır ki yatırımcısını tamamen ortağı olarak görür, destekler. Birçok şirket temettü şirketi olacağız diye yola çıkar. Sonrasında bundan vazgeçerler. Neden? Nakitini vermek istemez, tutmak ister, yatırım yapmak ister. Büyüme ile temettüyü beraber götüremez. Burada aslında Aztek bize birkaç sene sonra rengini belli edecek. Ama demeçlere bakarsak birazcık da risk olacak. Hani yanılabiliriz ama ben Aztek'in temettü yolculuğunu yapabileceğini ve şu an için sepetinde Aztek bulunduranların uzun vadede de yine burada 20-30 seneden bahsetmiyorum. Yani burada distribütörlük, bunu da tam söyleyemiyorum. Olayı bundan 20-30 sene sonra ne hal alır bilmiyorum. Yani burada geçen de bahsetmiştim. Temettü hissesi seçerken çok uzun vadeli düşünmek lazım. Ama 3-5 sene sonrası için baktığımda ben Aztek'in makul bir yatırım olacağını düşünüyorum. Pazartesi ne olur? Ben direkt yani şöyle direkt bir çöküş olacağını düşünmüyorum. Mesela Barem'de birazcık direkt bir çöküş olmuştu pazartesi günü. Hatırlarsanız geçen hafta ve sonrasında ise kendini bir süre toparlayamamıştı. Aztek'te acele edilecek bir durum olacağını düşünmüyorum ben. Yani bu OBS'nin, Miatek'in, İOTEK'in bozuşunu hatırlarsanız arkadaşlar ne yapmıştı? İşte %9, 6, 5, 7, 8, 3, 4, tekrar 4, 5 gibi bir şey olacaktır. Şimdi orada ne yapacaksınız? Acele etmektense buradan tekrardan tavanı koyup koymayacaksın. Çünkü biliyorsunuz Aztek'te de cuma günü satışlar oldu. Ben direkt -1, -2 görmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Aztek'i dediğim gibi cuma günü de alanlar oldu ve benim gibi hiç satmamak üzere alanlar da muhakkak olmuştur. Ben o yüzden acele edilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Cuma günü benim beklediğimden daha net bir tavan oldu. Onu söyleyeyim. O konuda yanıldım. Bugün de tekrardan tavan yapabileceğini, halka arzda olmadığı için tekrardan tavan yapabilme ihtimali olduğunu düşündüğüm için acele edilecek bir durum olmadığını düşünüyorum. Bakın %4'ten 5'ten belki yarısını satarsınız. Alım yapılabilir mi? Alım yapmak bu seviyelerde birazcık riskli olsa da getirdiği getiri de öyle azımsanmayacak bir şey değil. Yani şimdi tekrardan tavan olursa sadece cuma günü tavandan alan biri arkadaşlar, ben de ki almayı düşündüm. Direkt %11 kar almış olacak. Yani bu azımsanmayacak bir kar. Riskli bir harekettir. Ancak yakalarsanız da burada hatta %6'dan falan yakalarsanız gidip salı günü de tavan yaparsa direkt %13 %14 kar vardır. Hani riskine ve götürüsüne bakarsanız da Alım emri deneyenlere ben saygı duyuyorum. Neden? Gidip iki gün arda arda tavan yapmayacağı için kaybedeceğiniz para %14, %15 olur. Ama kazanacağınız para da pozitif %14, %15 olur diyeyim. Ve videoyu bitireyim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın diyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni Twitter'dan takip edin ve Telegram kanallarıma da gelin lütfen.